Hepinize merhaba arkadaşlar. TurnaPrime kanalına hoş geldiniz. Yeni bir dünya tankları macerasına hazır olun.
Merhaba tank severler. Bugünkü efsane oyunlar serimizde sizlere 2026 yılbaşı kutularından ödül tankı olarak çıkan Çekoslovakların 9 seviye ağır tankı TBT ile Hayalet Şehir haritasında gerçekleştirilen harika bir oyunu aktarıyor olacağım. Mücadelemize geçmeden önce her zamanki gibi kısaca size bu tanktan bahsetmek istiyorum. Tankımızın en büyük özelliği şarjörlü bir tank olmasıdır. İki mermi alan şarjörü 32.6 saniyede aynı anda dolmaktadır. 130 mm çapa sahip olan topumuzun 100 metredeki dağılımı 0.39, nişan alma süresi de 2.68 saniyedir. Bu tankta kullanılan normal mermi AP mermidir. 147 mm deliciliğe sahip olan bu AP mermi saniyede 980 metre gitmekte ve isabet ettiği zaman 490 can puanı hasar verebilmektedir. Gold mermi olarak ise APCR mermi kullanan tankımızın bu mermisi saniyede 1180 metre gitmektedir. İsabet etmesi halinde ise normal mermi gibi 490 can puanı hasar verebilmektedir. Patlayıcı mermisinin özelliği ise saniyede 980 metre hızlara ulaşabilmekte, 65 mm deliciliğe sahip ve deldiği zaman 640 can puanı hasar verebilmekte. Tankımız topunu 7 dereceye kadar eğip 20 dereceye kadar kaldırabilmektedir. 36 km hızlara ulaşabilen tankımız genel olarak zırhlı bir yapıya sahip olmadığından dolayı kaçak dövüşmek için çok ideal bir tanktır. Bu tankla genelde vurkaç taktiği uygulamanız gerekir. Oyuna geri dönecek olursak oyuncumuz ilk etapta light tankın verdiği spotu değerlendirebilmek için 9 hattına yardıma gidiyor. Her ne kadar 100 LT'ye 2 başarılı atış gerçekleştirmiş olsak da Manticore ilk spottan sonra ileriye doğru basarak hatalı bir davranış gösterdiğini söyleyebilirim. Manticore'un bu agresif spot yapışını arkadaşımızdan başka destekleyecek pozisyonu alan tank olmadığından dolayı maalesef bu bölgede gir çık taktiği uygulayan 100 LT az bir canla bölgeyi terk edebildi. O bölgede spotlanmış bir şekilde kalan Manticore maalesef oyun dışı kaldı. Oyuncumuz şarjörünü tekrar doldurduktan sonra 100 LT'nin olası spotlama yapabileceği yerlere iki isabetsiz boş atış gerçekleştiriyor. Mermi doluma esnasında haritaya şöyle bir baktığımızda sağ tarafta Light'ın arkasında ne tür bir tank olduğunu henüz bilmiyoruz. Sol tarafta ise Cocodrillo tankının da durumu çok parlak gözükmüyor. Her ne kadar arka tarafta çok iyi destek olsa da durumu hiç de iç açıcı değil. Oyuncumuz da bu bölgeden acaba bana ekmek çıkar mı diye düşünerek oraya yönleniyor. Bu bölgeden geçerken sağ taraftaki avcı tarafından spotlanıyor.
Cocodrillo'ya baskı yapan ve öldüren iki tanka başarılı iki tane atış gerçekleştirse de G1 bölgesinden kendisine yapılan atışı şans eseri sektirmeyi başarıyor. Bu bölgeyi 10 saniye içerisinde terk etmediği takdirde hasar alma olasılığı çok yüksek. O da bunun farkında, arkasını dönüp bu bölgeden uzaklaşarak binanın arka tarafına doğru hareket ediyor. K4 bölgesinde bulunan T-803 de K1 bölgesindeki tepe arkasına hareketlenerek bu iki tankın ilerleyişini durdurmayı başarıyor. Artık bulundukları bölgede 3 ateş arasında kalmış olan rakip takım oyuncularının hata yapmasını bekliyoruz. Bu hatayı da çok beklemek zorunda kalmıyoruz. M60 tankı geri doğru harekete geçiyor. O bölgeden kaçmaya çalışıyor. Önce oyuncumuzdan ardından da grill tarafından yapılan başarılı atışlar sonucu garaja uğurlanıyor. Şarjöründe kalan son mermiyi bu bölgede yalnız kalan ağır tanka ayıran dostumuz sabırla o doğru atış anının gelmesini bekliyor. Bu beklentisi de 459'luk çok güzel bir atışla karşılığını buluyor. Uzun olan şarjör yükleme süresini etrafındaki tehlikeleri kontrol ederek değerlendiriyor. Ufak ufak ileri geri hareketler yaparak kendince etrafındaki tehlikeleri spotlamayı düşünüyor. Tam bu sırada karşı bölgesinde bulunan rakip ağır tank ve avcı tank atağa kalkıyor. Önde gelen Obje 257'ye yapılan atışta 547'lik harika bir demeç gerçekleştirilirken aceleyle yapılan ikinci atışta E90'ın paletinde kalıyor. Hemen molozların arkasında kendini siper alarak şarjörün dolmasını beklerken mümkün olduğunca arkasındaki konsept 1'e çarpmayarak onun da düzgün atışlar yapmasını sağlıyor. Şarjörü dolduktan sonra karşı taraftaki hareketliliğe doğru nişan alıyor. E90'a yaptığı ilk atış E90 tarafından sektiriliyor. Ardından hemen ilginç bir şekilde ileriye doğru tankını süren Maus'a yaptığı atışı kaçırmıyor ve bu tankı delmeyi başarıyor. Şarjörünün dolumunu beklerken yanında bulunan Konsept 1B'nin Maus'a karşı gerçekleştirdiği atışların başarısızlıkla sonuçlandığını görüyoruz. Çünkü Maus önüne ölü bir tankı almış, taretini de yaklaşık 45 derece çevirmiş bir şekilde şarjörünün dolmasını bekledikten sonra ilk yaptığı atışta başarılı olamasa da İkinci yaptığı atışta daha dikkatli davranarak 472'lik bir isabet kaydetmeyi başarıyor. Bir 30 saniye daha şarjörünü doldurmayı beklerken yerinden bir an olsun bile çıkıp atış alma riskine girmiyor. Evet, burada çok ilginç bir durum var. Maus ölü tankı itiyor, onun arkasında da IS-7 saklanarak ilerlemesini sürdürüyor. Şarjörünün dolmasına 5-6 saniye kala kafasını çıkartarak Maus'un zayıf noktasına odaklanıyor ve yaptığı başarılı atışla Maus için oyunun sonunu getiriyor. Bu olayın hemen ardından Maus'un ölümünden dolayı panikleyen ve geri doğru kaçmaya başlayan IS-7'ye şarjöründeki ikinci mermiyi sunuyor. Oyunda henüz 6. dakikaya gelmişken oyuncumuz 5200'lük bir damage skoruna ulaşmış durumda. Takımı arkadaşlarına yan koridordan gelmekte olan E90'ın göstererek bu bölgeye odaklanmasını istiyor. E90 geldiğinde biraz panik yapıyor. Karşısındaki Obje 257'nin geri çekildiğini düşünerek sol tarafındaki BZ-79'a bir atış yaparak geriye doğru hamle yapıyor. Bu sırada soldan BZ-79, karşıdan Obje 257, sağdan da E90'ın yaptığı atışlarla canı bir anda eriyor ve 266'ya düşüyor. Şu anda tek tesellisi geçiş yaparken BZ-79'a gerçekleştirmiş olduğu iki başarılı atış. Bu yeni geldiği bölgede de kafasını uzatıp spot yapmaya çalışırken avcı tankın atışını şans eseri sektiriyor. Takım arkadaşlarına avcı tankın yerini işaretleyerek spot yardımı istiyor. Bu isteği kırmayan Obje 263 de işaretlenen bölgeye doğru hareketleniyor. Obje 263'ün verdiği spot sayesinde az önce kendisine atış gerçekleştiren avcıya arka arkaya iki güzel atışla bu tankı oyun dışı bırakmayı başarıyor. Henüz şarjörünü dolduramadığından kendisine spot desteğini sağlayan Obje 263'e destek atışı yapamıyor ve bu yüzden Obje 263 için oyun bitiyor. Şarjörünü doldururken BZ-79'un takım arkadaşına doğru atak yaptığını görüyor. Hemen yönünü bu tarafa doğru çevirerek BZ-79'a doğru hızlıca tankını sürüyor. Bu tanka yaptığı ilk atıştan sonra ikinci atışı yapmaya fırsat kalmadan takım arkadaşı BZT-70 tarafından yok ediliyor. Tekrar geri doğru dönerek az önce ölen Obje 263'ün bulunduğu noktaya doğru odaklanıyor.
Bu bölgeden baktığında tekrar spot yiyor ve hemen tankını geriye doğru çekiyor. Aynı anda şehrin içerisindeki takım arkadaşı BZT-70 de Jagdtiger tarafından oyun dışı bırakılıyor. Bu sırada oyuncumuz tepe bölgesinde full canla bekleyen T3 Jagger tankından spot konusunda yardım istiyor. Ne kadar şanslı ki yardım istediği tüm takım arkadaşları ona yardım etmekten çekinmiyor. T3 Jagger tankı o bölgeye doğru yavaş yavaş ilerlerken henüz doldurmuş olduğu iki mermiyi de rakip avcı tankın olabileceği noktalara boşaltıyor. Henüz daha şarjörünü doldurmadan takım arkadaşı T3 Jagger rakip avcı tankı spotlamayı başarıyor. Hemen ileri doğru hareketlenerek bu tanka nişan pozisyonu alıyor ve şarjörünün dolmasını bekliyor. T3 Jagger rakip avcıya iki başarılı atış gerçekleştirdikten sonra son noktayı oyuncumuz şarjörü dolar dolmaz koyuyor ve skoru 12-11'e getiriyor. Henüz maçın bitmesine 5 dakika var ve oyuncumuz 7650 civarında bir damage'e ulaşmış durumda. Oyuncumuz mümkün oldukça şehir bölgesinden ayrılmıyor, light tarafından açık alanda spotlanıp hasar almaktan korkuyor. Bu oyunun durağanlaştığı anlarda size tank hakkında düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Bu tank öyle kafa kafaya mücadele verebilecek bir tank değil. Genelde kafa kafaya mücadele veren tankların arkasında fırsatçılık kollayan bir pozisyonda oynamanız gerekiyor. Bu tank hakkında çoğu kimsenin bilmediği bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bu tankla hasar vurdukça mükemmel para kazanıyorsunuz. Hatta şöyle diyebilirim, 9 seviyeler içerisinde ağır tanklarda en yüksek para bırakan tank bu tank. Tabii bu benim gözlemim. Tabii onlarca oyun tekrarı izliyorum. İstatistikleri gözden geçiriyorum ve bende oluşturduğu intiba bu tankın muadillerine göre çok yüksek oranda para bıraktı. Şimdi oyuna dönecek olursak, oyuncumuz şehir içerisinde dolaşırken T3 Jagger tankının Jagdtiger tankını spotladığını görüyoruz. Olay bölgesine hızlı bir şekilde hareket ederken Jagdtiger'ın T3 Jagger'ı yok ettiğini görüyoruz. Arkası dönük yakalanan Jagdtiger'a yapılan iki ardışık atış sonucu oyundaki dördüncü killini almış oluyor. Aslında farkında mısınız bilmiyorum ama yaptığı ilk atıştaki acelecilik neredeyse atışı kaçırmasına yol açacak. O kadar acele etmesine gerek yoktu diye düşünüyorum.
Açıkta yakalanmamak için şehir bölgesinde dolaşmasını sürdürüyor. Bu bölgede adeta devriye atıyor. Şehrin içerisine gelen Grill tankı da ona bu konuda yardımcı oluyor. Evet, spotlandı. Olası spotlandığı bölgeyi de takım arkadaşlarına gösteriyor. O bölgeye yakın olan T-803 tankı da ileri doğru hareketlenerek orada bulunan olası tankı spotlamak istiyor. Tam E90 tankı spotlandığında A4 bölgesindeki tepeden T100LT'nin oyuncumuza yaptığı atış ilginç bir şekilde tankından sekiyor. T100LT'den ikinci bir atış gelmeden hızlıca E90'a yapılan iki isabetli atışla bu tanktan da rızkını almış oluyor. Ardından Grill tankının yaptığı atışla E90 tankı yok ediliyor. T100LT'nin yerini gösteren arkadaşımız takımının o yöne doğru atak yapmasını sağlıyor. Bu saldırıyı gören T100LT de daha fazla oyunu uzatmıyor. Tepeden doğru kendini aşağıya atarak intihar ediyor. Bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olarak bize beğenilerini sunan, yorumlarını esirgemeyen siz değerli izleyicilerime binlerce şükranlarımı sunuyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.